Merhaba arkadaşlar, birim ve bütünün hayrı için günün mesajını alalım ve şifayı, sevgiyi bir arada paylaşalım istiyorum. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şunu da alacağım. Setten de yardım isteyelim. Günün mesajı tamamlayıcı. O da çok gönüllü gelsin. Pekala. Bir tane de bu setten yardım isteyelim. Günün mesajı tamamlayıcı dedim. Ve bir sürü geldi. Bakalım şimdi. Pırıl pırıl toy enerjiler var burada. Bunları şöyle koyalım. Tamam. Enerjilerin totali zaten bir şeyler anlatıyor. Şimdi burada reddetme. Şimdi bazı anlaşmazlık ve çatışma, sürtüşme dolu bir döngüden geçmiş olan bir grup var burada. Aynı zamanda maddi anlamda telaşeler yaşamış. Burası tedirginlik vericidir, değil mi? Hepimizin bildiği bir alan, dönem dönem yaşanmışlığı vardır. Bir sürü emek harcarız, çokça çalışırız, çok emek harcayıp, çok zaman ve enerji harcayıp karşılığını alamadığımız döngüler olur. Bir şeyleri derlememiz gerekir böyle olduğunda. Yani bu bize aslında evrenin bir işaretidir. Evet, burada çok fazla çabalıyorsun, karşılığını alamıyorsun. O yüzden yeni seçeneklere göz atma zamanı diyordur bize. Şimdi Ya bu duyguları gizleme söz konusu olduğunda burada işte bir karşı cinse ya da işte öyle bir şey değil. Öyle görünüyor ki belki içsel anlamda bile duygularınızı net bir şekilde yaşayamıyor olabilirsiniz. Kendinize duygularınızla yüzleşmekle ilgili gerekli alanı açmıyor olabilirsiniz. Çünkü burada bunun tam olarak bununla ilgili bir ibare var. Yanı sıra elbette kendi kendinize bile bazı duyguları itiraf etmekten çekindiğiniz için bu şimdi içsel dürüstlük sarsıldığında dışsal dürüstlük de sarsılıyor. Bakın burada denge meleği var. Şimdi içsel anlamda evet korkuyorum, zafiyet içerisinde hissediyorum. İşte bütün bu anlaşmazlık ve çatışma enerjisi beni çok fazla yıprattı, yıpratıyor, yıpratmaya devam ediyor. Bunları iç dünyanızda tam olarak oturup kendi kendinize tatlı tatlı sohbet edemediğiniz ölçüde dışarıdaki bazı insanlara da yansıtamaz hale gelebilirsiniz. Çünkü işte dışarıya yansıtmama eğilimi de işte zafiyet içerisinde görünmemek. Bu arada çok enteresan. Bugün hem YouTube hem Instagram videolarında çıkan iki enerji var burada, şimdi fark ettim. Ya yumuşak karnımızı göstermek istemeyiz ya. Dışarıya karşı hep kuyruğumuzu dik tutmaya çalışırız. Zafiyet işte içerisinde görünmek istemeyiz, güçsüz görünmek istemeyiz. Oysa ki yaşamdaki tüm varoluş biçimleri bizim içindir. Dönem dönem inişler de yaşarız, çıkışlar da yaşarız. Dönem dönem güçlü hissederiz, dönem dönem kontrolü kaybediyor gibi hissederiz. Bunların tamamı açığa çıkabilir, hepsi bizim içindir. Etrafından dolaşmamak gerekir ve ifade edebilmek gerekir bastırmadan. Duyguları ifade etmek önemli. Bu önce sizin için önemli çünkü duygular bastırıldığı ölçüde su akar yolunu bulur. Başka bir yerde, başka bir zamanda, <clears throat> başka bir formda patlak verecektir. Örneğin hüznü, kederi çok fazla bastırdığında birey bambaşka bir zamanda öfke patlaması olarak tezahür edecektir gibi. O yüzden duygularla yüzleşebilmek ve duyguları ifade edebilmek bu grubun üstesinden gelmesi gereken alanlardan biri. Şimdi buradaki reddetme enerjisinin de açıkçası buradaki mevzulardan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani işte ifadeyi reddetmek ya da anlaşmazlık ve çatışma enerjisinin işte sizi sarstığı gerçeğini reddetmek.
Belirli mesajlara kapalılık var burada. Bakın kollar kapalı. Burada kuşlar aslında haber veriyorlar bireye. Öyle düşünün. Yüksek benliğiniz belki size mesaj ulaştırıyor ama gerekli mesajları almaya karşı kapalı bir tutum. Reddediyor birey burada, gördüğünüz gibi reddediyorum. Bu gerçeklikleri dirençli bir tutum var burada. Dirençlerin kırılması gerekiyor bariz bir şekilde, açık ve net görülebiliyor. Şimdi gelelim buradaki enerjilere. Bir, duygusal anlamda canlanma zamanı artık. Neşeli. Çünkü bakın burası neşe, huzur, işte coşkun duygular, hayaller vesaireden kopartır insanı. Oysa ki bunları geri kazanmak bireyin kendi sorumluluğudur. O yüzden artık bir an önce duygusal anlamda coşkulu, neşeli, içsel coşku, içsel huzur, içsel neşe var burada. Renkli hayaller, özgür hissedebilmek duygusal anlamda çok değerli biliyorsunuz. Bakın burada duygusal anlamda özgür bir varoluş biçimi yok. Burada dirençli, katı bir varoluş var. Hatta öyle ki sezgilerine bile kendisini kapatıyor dönem dönem. Duymak istemiyor. Bir şeyler onun istediği gibi tezahür etmiyor. Ama reddederek diğer boyuta geçemeyiz. Reddederek güçsüz olduğumuzu reddederek güçlü olamayız. Güçlü olmanın temellerinden biri zaten güçsüzleştiğimiz anı kabul edebilme erdemidir. Bizi kudretli yapan budur. Reddettiğimiz ölçüde direnç yaratırız. Direnç yarattıkça iç dünyamızda zafiyet alanı gittikçe kudretlenir, güçlenir. Alan açmış oluruz. Dikkat edin arkadaşlar bunlara. Yanı sıra burada da tam anlamıyla esnek bir varoluşa geçme çağrısı yapılıyor size. Kafanız karışık. Bir sürü seçenek var. Burada odak yitirmişlik var. Ne yöne doğru gideceğini bilememe, karar verememe. Bir sürü seçeneğin içerisinde ayakların yerden kesilmesi, duygusal anlamda odak yitirme, duygusal kalabalıklık var burada. Zaten içeride çok fazla tutup tutup kendiniz bile yüzleşmeyerek veya kendi kendinize onları değerlendirirken yansıtmayarak, dayanışmaya kapalı davranarak elbette ki burada bu birikim açığa çıkar ve burası burada oyalandığınız ölçüde toksik bir hale dönüşür. İleriye doğru gitmeniz gerekir buradan. Daha iyi bir duygusal varoluşa, daha sade, daha dengeli hissedeceğiniz bir duygusal varoluşa doğru ilerleme inisiyatifini kullanmanız gerekir. Formülleri de burada veriliyor. Duygular canlı, neşeli, bastırılmadan ifade edilir burada bir çocuk gibi.
Bir çocuk gibi neşeli, keyifli, huzurlu, özgür hissetmek için ne yapmanız gerekiyor? Siz yapacaksınız bunu. Sizin yerinize kimse yapamaz. Kimsenin sihirli değneği yok. Size gelip dokunup sizi dönüştüremez arkadaşlar. Size belirli araçlar sunulabilir uzmanlar ya da alanında, bu alanda size destek olabilecek biraz daha bilinçli insanlar tarafından araçlar sunulur. O araçları da yine kullanıp aktive etmesi gereken bireyin kendisidir. Bu direnci kırın. Bu dirençli yapıyı kırmak gerekliliğinden bahsediliyor artık burada. Dayanışmaya açılın, çözümlere açılın. Seçeneklere açılma zamanı artık. Yanı sıra esnek tutumlarla dönüşme kabiliyeti var burada. Bakın kelebekler var. Kelebek dönüşümü simgeleyen hayvan arketipi biliyorsunuz. Martı var burada, özgürlüğü simgeleyen hayvan. Burada da kelebekler var. Hafif bir zihin, hafif bir yürekle, esnek tutumlarla, öğrenmeye açık bir halle, kendinizi geliştirmeye açık bir tutumla genç ve toy enerjinizi koruyarak yola çıkma zamanı. Kafa karışıklığından uzaklaşıp, dirençli tutumlardan uzaklaşıp, artık anlaşmazlık ve çatışma enerjilerinin titreşimlerinden de uzaklaşıp, içeride uzaklaşırsınız önce buradan. Dış dünyada hala devam ediyor olabilir bunlar ama siz izin vermediğiniz ölçüde alanınıza ilişemez kimse arkadaşlar. Ne kadar çok saldırgan tutumlar olsa da, provoke etmeye çalışsa da sizi birileri, eğer siz şahsileştirmiyor ve muhatap almıyor iseniz o aşamada o bireyler bu anlamda güç kaybeder. 2 kere 2 eşittir 4 kadar kesin bir formülden bahsediyorum. Bir noktada muhatap bulamadıkları noktada artık durmak zorunda kalacaklardır. Yoksa komik duruma düşerler. Yani hedefi kaybetmeleri için elinizden geleni yapın. Hedef olmayın buraya. Eğer buraya alan tutarsanız, eğer karşılık verirseniz ya da çok fazla derinizin altına girmesine, sizi etkilemesine izin verirseniz bu enerji güç kazanır ve muhatap bulduğu için sizi bu enerji alanınıza girmekle ilgili ısrarlı davranacaktır. <clears throat> İnisiyatif kullanın. Yanı sıra altın tutan erkek enerjisi var orada. İzleyicilerin bir kısmı erkek olabilir. Öyle olmak zorunda değil. Burada değerler, maddi değerler ve kazançlar anlamında eril enerji var. Bu da şu demek oluyor. Yani nihayetinde sizin için kazanç, bolluk, bereket, finans, işte kariyer vesaire somut alanlarda başarı her ne demekse Bu anlamda gerekli güce, bunu tezahür ettirebilecek gerekli güce sahip olduğunuzun farkında olun. Hepimiz bu yaşamda bolluk bereketimizi çoğaltmakla ilgili güce sahibiz. Ama tabii ki alanımızda belirli konuları derlememiz gerekiyor. Belirli bilinç yapılarını, inanç kalıplarını, davranış kalıplarını, alışkanlıkları, öyle değil mi? Bunları derlediğimiz ölçüde, öz disiplinle, öz denetimle, kararlılıkla ilerlediğimiz ölçüde elbette ki böylesi bir güce sahibiz. Hepimiz. Şimdi burada denge meleği var. Bir şeylerin artık dengelenmesi gerekiyor. Yani denge meleğini kitapçığından okuyacağım size ve kapatacağım arkadaşlar okumayı. Sezgisel olarak okumak gerektiğini düşünüyorum. Tercihlerinizde merkezlenmiş ve onurlandırıcı olmak. Size güçlü bir kaderin sağlam bir kişisel denge ve duygusal sükunet zeminine bağlı olduğunu hatırlatır bu melek. Her ne kadar geçmişte bir şeyler kontrolden çıkmış olsa da bu kart size hayatınıza daha üstün bir dengenin geldiğini müjdelemektedir. Hedeflerinizle fiziksel ve duygusal enerjilerinizi nasıl dengelediğiniz konusunda bilinçli olun. Ne zaman merkezden uzaklaştığınızı ya da odağınızı kaybettiğinizi hissetseniz bu güzel meleği çağırın ve onun niyetini kalp merkezinize alın. Sezgileriniz sizi doğru yöne götürecektir. Melek sizi daha huzurlu ve merkezlenmiş bir yaklaşıma taşıyacaktır. Olumlaması olması lazım bunun bir de ama bakayım. Evet, dengeli ve odaklı bir hayat yaşıyorum. Ben kendimle ilgilenirken evren de benimle ilgileniyor. Özetle bu kadar. Seviyorum sizi canlarım. Bir dahaki günün mesajında buluşmak üzere.